Herkese selamlar. C eğitim setimizin 43. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte Fibonacci dizisini C yardımıyla nasıl yazacağımızı göreceğiz. Fibonacci dizisi nedir bilmeyenlere bir hatırlatalım. İlk iki sayısı 1 ve 1 olan bu dizinin her elemanı bir önceki iki elemanın toplamına eşittir. Örneğin 1 artı 1 2'ye, 2 artı 1 3'e, 3 artı 2 5'e, yani her sayının kendinden önceki iki sayının toplamına eşit olan sayı dizisidir. 8 5 ile 3'ün, 13 8 ile 5'in toplamına, 21 8 ile 13'ün toplamına vesaire gidiyor. Bu dizi nasıl oluşturulmuş? Bu dizi bir problemin sonucundaki bir çözümdür aslında. İtalyan matematikçi Leonardo Fibonacci'nin 1202 yılında yazdığı Hesap Kitabı adlı kitabındaki bir problemin cevabıdır. Problem neydi? Aslında tavşanlarla ilgili bir problemdi. Hiç tavşanların ölmediği varsayılırsa diyor, eğer bir kasabada sürekli bir tavşan doğarsa ve bu tavşanların ebeveynleri de ölmezse işte belli bir aydan sonra kaç tavşan olur gibi bir problemi vardı. Bu problemin çözümünün içinde Fibonacci dizisi oluşturulmuş. Tamam. Şimdi demek ki biz 3 adet variable oluşturmalıyız. Niye? İlk ikisi sabit zaten. First ve second diye iki tane variable oluşturalım. Bunların her biri birer 1 1 olsun. Artık üçüncüden itibaren bundan önceki ilk iki variable'ın içerisindeki verileri toplayıp üçüncüye yazdıracağız. Daha sonra 3 sayısına gelirken ondan önceki iki variable yani 1 ve 2'yi toplayacağız. 3 diyeceğiz. 3 ile 2'yi toplayacağız. 5 diyeceğiz gibi gideceğiz. Kontrol edelim. İlk sayımı 1 olarak belirlemiştim. İkinci sayımı da 1 olarak belirlemiştim. Bunu nasıl belirledim? Dediğim gibi ilk iki sayısı 1 ve 1 olmak üzere sabit olan birinci ve ikinci adında variable'larım var. Bu yüzden bunlara birer bir değerini attım ve üçüncüyü de artık bunların toplamını toplaya toplaya götüreceğimiz sayılar. Yani sürekli üçüncüyü değiştireceğiz. Burada bir sayaç oluşturdum. Birazdan döngü oluşturacağım için bir sayaç için i variable'ına ihtiyacım var. Ve dışarıdan number adında bir variable'ı almam gerekiyor. Niçin? Şimdi ben hangi ve Fibonacci'nin hangi sayısına kadar gideceğim? Örneğin bakın 1, 2, 3 girersem 1, 1, 2'yi ekrana yazdırsın ve desin ki senin 3. elemanın 2. 4. elemanımız kaç? 3, 5. elemanımız 5, 6. elemanımız 8, 7. elemanımız 13, 8. elemanımız 21, 9. elemanımız 34, 10. elemanımız 55 diye gitsin. Yani ben 9 girersem bana desin ki 9. elemanın 34 ve 34'e kadar olanları yazdırsın istiyorum Fibonacci'de. Bu yüzden bu number'ı almam gerekiyor. Şimdi ilk iki sayıyı 1 ve 1'i zaten burada döngümüze hiç sokmadan yazmamız gerekir. Çünkü zaten bunlar belli.
Bakın, first ve second adında iki tane variable oluşturmuştuk. Bunları atayabiliriz ya da hiç buna gerek duymayız. Deriz ki zaten first ve second'ı biliyoruz. Bunlar 1'e eşittir. Şu şekilde de yazabilirdik ekrana. Güzel. Şimdi for döngüsü oluşturmalıyız. Niye? Çünkü 1 ve 1'i yazdık ama bunların devamını da for döngüsüyle çekmemiz gerekiyor. Diyelim ki kişi burada 20 girdi. 20 tane elemanı gelip tek tek burada yazacak değiliz. Bu bir yazılım olmaz. Bu başka bir şey olur. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Şurayı anlamanız çok önemli. Ben birden başlayarak diyorum ki girdiğim sayıya kadar olan sayıları çek. Tamam. Tek tek arttıracağım. Peki neye göre printf'i ekrana basacağım? Diyeceğim ki ilk olarak şurada third'ü de 1'e eşit diyelim. Gelecek. Şuradan açıklayayım tek tek. Diyorum ki Fibonacci serim şu değil miydi? 1'di, 1'di, sonra 2 idi. 1 ile 1'i topladığımda, 2 ile 1'i topladığımda 3 olacaktı. Sonra 3 ile 2'yi topladığımda 5. Sonra 5 ile 3'ü topladığımda 8. 8 ile 5'i topladığımda 13. 13 ile 8'i topladığımda 21. 21 ile 13'ü topladığımda 34 vesaire bla bla gidecek. Doğru mu? Evet. Şimdi ben şurada diyorum ki first tek tek kaydıracağım. Çünkü benim örneğin 3 değerini alacağım ya. 3'ten 2 önceki elemanla bir önceki elemana ihtiyacım var. O halde ben geleceğim ki diyeceğim ki first değerim artık şuradaki değil. First değerim şuradaki olacak. O yüzden second'ı, yani ikinci değeri birinci değerin içerisine atıyorum. Diyorum ki üçüncüyü de ikincinin yerine ata. Böylelikle first'üm 1 iken şuradaki bir değerini alacak. First'üm 1'e eşit olacak. Second'ım şurada 1 iken artık şuradaki üçüncü eleman olan değeri alacak. Ama üçüncü elemanı ben ilk önce ne atadım? 1 atadım. O da 1 olacak. Şurada. Sonra da third ne olacak? Bu ikisinin toplamı olacak. Ne oldu? 2 oldu. Geldik ekrana 2'yi yazdırdık. Güzel. Döngü devam ediyor. I++ dedik. I 1 artacak ve döngüme devam ettirecek. Benim şurada örneğin 5 girdiğimi düşünün. 5'e kadar devam edecek. Tekrar geliyorum. First diyor ki ben diyor second'ın değerini alırım. Second'ın değeri ne? 1. O yüzden first ne oldu? 1. Second kimin değerini alıyormuş? Third'ün, yani üçüncü sayımızın değerini alıyormuş. Üçüncü sayımız ne? 2. Artık second'ım 2 oldu. E peki üçüncü sayım ne oldu? Third ne oldu? First ve second'ın toplamı oldu. Yani 3 oldu. 3 oldu ve geldi burada ekrana 3 yazdırdı. Bakın şu an Fibonacci serisini elde etmeye başladım. Tekrar yukarıya döngü devam ediyor. Geldi. First değerim second'ın değerini aldı. Second neydi? 2 idi. Yani Benim şurada first değerim artık 2 oldu. Second değerim neydi? Üçüncünün değerini alıyordu ikinci. Yani second artık 3 oldu. Geldi. Üçüncü third dediğimiz variable'ını aldı. First ve second'ın toplamı 3 artı 2 5. Ve ekrana 5'i yazdıracak. Gördüğünüz üzere. Sonra gelecek. Döngü devam ediyor. Second first'ün içerisine atacağız. 3'ü şuraya attık. Second'da third'ün değerini atacağız. 5'i atacağız yani. Böylelikle third değerimiz 8 oldu. Çünkü first ve second'ın toplamıydı. Ve gelip 8 yazdıracak. Gördüğünüz gibi Fibonacci serisini şuradaki algoritmayla hallettik. Ne yapıyoruz? Aslında bakın şurayı bir bir kaydırarak bakın first'ü şuraya atıyorum. Second'ı şuraya atıyorum. Third'ü içerisine atıyorum ve böylelikle toplaya toplaya üçüncü değeri buluyorum. Kontrol edelim. 4 eleman girelim. Dikkat edin. Ben 4 eleman girmeme rağmen 1, 2, 3, 4, 5, 6 eleman yazıyor burada. Niçin? Bunun sebebi şu. Ben ilk iki elemanı şurada girdim. Bakın dikkat ederseniz ilk iki elemanımı şurada girdim. Bu yüzden for kısmı 4 dediğim zaman şu 2 1 yokmuş gibi kabul ediyor. Bakın şurayı kapatıyorum. Şu 2 1 yokmuş gibi kabul ediyor. 2, 3, 5, 8. Aslında 4 eleman yazdırmış oldu. Ancak burada bir mantık hatası oluyor. Çünkü ben 4 elemanı yazdır dediğimde şu 2 tane biri de saymasını istiyorum. Madem o iki tane biri de saymasını istiyorum, o zaman gelip şurada bir koşul yazacağım. Diyeceğim ki sen buradaki iki biri bilmiyorsun döngücüm, for döngüsü. Sen o iki elemanı bilmediğin için burada 4 dediğimde fazladan iki tane eleman yazdırıyorsun. Bunu da şu şekilde önleyebilirim. Diyeceğim ki i küçük eşit number eksi 2. Bu koşul sağlandığı sürece bunları yaz diyeceğim. Burada ekstradan iki tane fazla sayı girdiğim için number'dan 2 çıkardım. Dedim ki i değeri number'dan 2 az oluncaya kadar olanları yazdır. Diğerlerine dokunma dedim. Bakın herhangi bir yazı yazmadım. Tabi if koşulum eğer tek bir statement'ı çalıştıracaksa şu şekilde bakın. Tek bir statement varsa küme parantezlerine gerek yoktu. Doğru mu? Şimdi kontrol edelim. Şimdi 4 tane yazdır diyeceğim. Bakın 1, 2, 3, 4 eleman yazdırdı. Tekrardan kontrol edelim. 7 tane diyeyim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eleman yazdırdı. 7. elemanımız gerçekten 13'tü. Şuradan dikkat edin. Bakın birinci elemanımız 1, ikinci elemanımız 1, üçüncü elemanımız 2, dördüncü eleman 3, beşinci eleman 5, altıncı eleman 8, yedinci eleman 13. Gerçekten yedinci eleman 13'müş. Peki 9. eleman gerçekten 34 mü? Hemen buradan gözlemleyelim. 9. elemanın 34 olması gerekir. Evet, gerçekten de 34'e kadar 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21 ve 34 olarak gitti. Şimdi Burayı tekrar anlatayım bakın. İki tane şurada yazdırdım ya. İki tanesini şurada yazdırdığım için ben eğer şurada if koşulunu yazmazsam, number'dan 2 çıkarmazsam ekstradan iki tane daha yazdıracaktı. Hemen gözlemleyin. Bakın şurayı yoruma alıyorum. İki tane fazla yazdıracaktı çünkü ben 6 dediğim zaman bu şuradaki iki tane biri görmüyor. Çünkü iki tane biri ben for'un üstünde yazdım. For'un bunlardan haberi yok. Şu iki tane bir olduğundan haberi yok. Ben 6 tane eleman yazdır dedim. Ama 6 tane eleman yazdır deyince gerçekten for 6 tane eleman yazdırıyor. Bakın 2, 3, 5, 8, 13, 21 bunlar 6 tane eleman. Ama ben for'dan habersiz yukarıda 2 tane daha eleman yazmıştım. Bu yüzden gelip şu if koşuluyla diyorum ki ben yukarıda 2 eleman yazdım. Ben 6 yazdığımda sen for döngüsü güzel kardeşim sen sadece 4 tane getir. Aslında bakın 6 eksi 2 4 olacak. Diyeceğim ki i küçük eşit 4. Yani 4 adet veri getir ekrana yazdır. Çünkü iki tanesini ben zaten yazmıştım diyorum. For'da diyor tamam madem sen iki tanesini yazdın. Sen 6 tane girdiğin zaman ben 2 tane çıkarırım, 4 tane yazarım. Bakın iki tanesi zaten benim girdiğim yukarıda 1, 2, 3, 4 tanesinde for yazdırdı bana. 2, 3, 5, 8 diye. Olay burada bundan ibaret. Ama ben programı burada sonlandırmak istemiyorum. Bir printf'le de kaçıncı elemanı yazdığımı görmek istiyorum. First değeri en son hangi değere eşit olmuşsa benim şurada number'da girdiğim değer o elemandır. Bakalım. Bakın 9. elemanı girdiğim zaman bana 34 verecek. Bakın 34 verdi. Ancak burada dikkat edin 10. eleman yazıyor. Halbuki ben 9. elemanı istemiştim. Niçin 10 yazıyor? Onu da şöyle açıklayayım. Şu backslash n'i tekrardan bırakayım. Şuraya da bir backslash n bırakayım. Onun sebebi de şu. Bakın for döngüsü nasıl çalışıyor? Bakın ben buraya 9 girdim. Şöyle çalışıyor. i1 arttıracak 2, arttıracak 3. Çünkü i++'da sürekli sayacımı arttırıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 küçük eşit midir 9'dan? Evet, yine for çalıştı. Ancak buraya geldiği zaman for bitmeden önce i 10 oldu. Doğru mu? Çünkü sayacım yine arttıracak. 10 küçük eşit midir 9'dan? Hayır. Ama i'min değeri artık 10 oldu. Yani bu for döngüsünden çıktıktan sonra ne olursa olsun benim i'm şuradaki değerden bir fazla olacak. Artık number'ı kaç girersem, number'ı 20 girersem i'min değeri artık şurada 21 olacak. Çünkü sayacı tek tek arttıra arttıra git dedik. Ve en sonunda bir tane daha arttırdı ve koşulun olmadığını görünce for döngüsünden çıktı. Ama for döngüsünden çıkarken i son hali olarak bir artmış olarak çıktı. Bu yüzden i eksi 1 yazacağım buraya. Ne olursa olsun i şurada 1 arttırılmıştı döngüden sonra ama ben tekrardan eski haline getirmek için 1 çıkarıyorum ve normal hale dönüştürmüş oluyorum. Bakın 9 girdiğim zaman gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane eleman yazdırdı Fibonacci serisinden ve 9. elemanın 34 olduğunu söyledi. 10. elemana bakalım. Şurada 10 yazdığımda dikkat edin, 34 artı 21 55, 10. elemanın 55 olduğunu söyledi. Burası da doğru çalıştı. İsterseniz şöyle 15. elemana bakalım. 15. elemanımız 610'muş. Ve 610'a kadar olan tüm Fibonacci elemanlarını da dizisini de yazdırmış olduk. Olay bu şekilde. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.